Bir daha, bir daha.
Zoruna mı gitti kardeş zoruna?
<laughs> Çocuklar şok oldular. Buna bayağı bir çalışmaları gerekiyor. Biz kısa bir reklam arası verelim. Bakalım hangisi yapabilecek? Kısa bir reklam arasından sonra geliyoruz, ayrılmayın. Zoruna mı gitti kardeşi, bak nasıl yapacak şimdi Fatuma Ata. Ama alkışları çok kuvvetli istiyorum. Zoruna mı gitti kardeş zoruna? Heh. Zoruna mı gitti kardeş zoruna? Evet. Bir müziği hatırlatın. Önce sen yap. Önce sen yap. Evet.
Zoruna mı gitti kardeş zoruna?
Tamam. Şimdi sıra Fatuma Ata'da. Aynen öğrettiğim gibi ama kafayı da sallıyorsun. Okey? Hadi.
Zoruna mı gitti kardeş zoruna?
<laughs> Bir daha, bir daha.
Bravo, bravo Fatıma da.
Oldu değil mi Fatuma Ata? Bir daha repeat please. <laughs> Şaşırdı çocuk.